Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. iPhone 16 Pro Max incelemesini yaptık. Şimdi de özellikle 8-9 aydır kullandığım iPhone 15 Pro Max ile işte yeni geldi. Bir buçuk haftadır vesaire kullandığım iPhone 16 Pro Max'in kıyaslamasını bu videoda yapacağız. Hem teknik özellikler bakımından hem fotoğraf video bakımından hem de tabii ki işin genel değerlendirmesi bakımından 15 Pro Max ile 16 Pro Max'in bir kapışması bu videoda olacak. O yüzden lafı fazla uzatmadan detaylarına geçelim. Tasarımla başlamak lazım ve tasarım olarak baktığımızda aslında birebir tasarımdalar ama tabii ki 15 Pro Max ile 16 Pro Max'i yan yana koyduğumuzda özellikle boyut bakımından önemli diyebileceğimiz değişiklikler var. Normalde çok büyük bir değişiklik değil ama kullanımda bunu net bir biçimde hissediyorsunuz. Boyutlarına baktığımızda burada mavi titanyumu bulunan iPhone 15 Pro Max 159,9 mm'lik uzunluğunda, 76,7 mm'lik eninde ve 8,3 mm kalınlığında. Burada ise çöl titanyumu bulunan iPhone 16 Pro Max var. Bu da 163 mm'lik uzunluğunda, yani burada bir 3 mm'lik uzunluk sağlandığını görüyoruz. 77,6 mm'lik en var. Neredeyse 1 mm'lik genişlemiş ama bunu gözle göremiyorsunuz, hissetmiyorsunuz. 8,25 mm'ye düşürülmüş. Yani boyu uzarken biraz kilo vermiş diyebiliriz bu noktada. Ki şu anda burada kullandığım telefon tutucularında 15 Pro Max tam sıkı bir şekilde otururken 16 Pro Max içeride çok hafif oynayabiliyor. Yani o 0,5 mm'lik fark bile hissettirici bir seviyede en azından bir standa koyduğumuzda. Ağırlık noktasında ise 221 gramdan 227 grama yükselmiş. Bu da tabii ki hem bataryanın büyümesi hem ekranın yani cihazın büyümesiyle beraber yaşanan bir durum ki yan yana koyduğunuzda ne kadar uzadığını net bir biçimde görebiliyorsunuz. Biz de onunla alakalı bir detay çektik. Böyle çok ince bir ekran büyümesini orada görmektesiniz. Her ikisinde titanyum kasa var. Zaten 15 serisiyle beraber titanyum kasalarla tanışmıştık. Her ikisinde de Grade 5 yani 5. sınıf titanyum var. Havacılık sınıfı titanyum diye de geçer. Sağlam, gayet iyi ama tabii ki özellikle içerisindeki alüminyum çerçeveyle, daha doğrusu alüminyum gövde ile titanyum kasanın birleşimi noktasında 16 Pro Max'te birazcık iyileştirme yapılmış ki ısıya etkisi olsun. Ama şunu söyleyeyim, ısı noktasında yani termal çalışmalarda iPhone 16 Pro Max ile 16 Pro da bir değil. Ona yeri geldiğinde bahsedeceğim. Titanyum çerçevemiz var. Arkada üçlü kamera sistemi, lidar sensörü devam ediyor ve bu açıdan bir farklılık görmüyoruz. Her ikisinde de IP68 sertifikası da mevcut ama tasarım bakımından işte soldaki tuş yerleşimi, aksiyon butonu, sağdaki tuş yerleşimi aynı olsa da burada sağda fazladan bir kamera denetimi tuşumuz var.
Bununla beraber buradaki bir tuş kısmı aktarılmış, daha doğrusu arttırılmış oldu. Ama bu işin kamera kısmında olduğu için hani tasarımında yeni bir tuşumuz olduğundan bahsedip geçmek istiyorum. Ekrana geçtiğimizde her ikisinde tabii ki Super Retina XDR OLED ekran var ve tabii ki ProMotion dediğimiz 120 Hz tazeleme hızı burada bizim karşımıza çıkıyor. 1 Hz ile 120 Hz arasında değişiklik yapabiliyor. Ama boyut bakımında da bir değişiklik var. Çünkü iPhone 15 Pro Max 6.7 inç ve 2796'ya 1290 piksel sunarken iPhone 16 Pro Max ise 6,9 inçe çıkıyor ve 2868'e 1320 piksele de yükselmiş oluyor. Burada işte ekranın özellikle uzayarak bir büyüme yaşadığını söylüyoruz ki boyutta da zaten söylemiştim. Bunu birazcık fark ediyorsunuz ama ben mesela tabii ki zaten iPhone 15 Pro Max de tek elle kullanılabilecek rahatlıkta bir telefon değil. Benim ellerim birazcık büyük olduğu için tek elle birçok işimi yapabiliyordum iPhone 15 Pro Max'te. iPhone 16 Pro Max gelip verilerimi aktardığımda çok daha zorlandığımı, sürekli sol elimle beraber de ekstradan kullanma ihtiyacı hissettiğimi gördüm. Özellikle işte toplu taşımadayken, metrobüsteyken, metrodayken böyle ayaktaysanız hani bir içerik izlerken falan yukarıdan bir şey tıklamanız gerektiğinde birazcık zorlanarak da olsa iPhone 15 Pro Max'te bunu yaparken 16 Pro Max'te yapamadım. Yani artık ekranın o ciddi oranda büyüdüğünü hissediyorsunuz ve bana da biraz fazla büyük geldi. Öyle bir gariplik olduğunu da söyleyeyim. Her ne kadar ben büyük ekran severim desem de. Ekran geliştirmede her ikisinde de HDR10 var. Ama örneğin iPhone 16 Pro Max bunu Plus olarak da destekliyor. Her ikisinde tabii ki Dolby Vision var ve tepe parlaklık noktasında ise iPhone 15 Pro Max 2000 nitti, 16 Pro Max bunu 3000 nite çıkarmış durumda. Yani ekran burada çok daha parlak olabiliyor özellikle HDR içeriklerde tabii ki. Ama güneş altında vesaire 15 Pro Max'i de kullanabiliyordunuz. 16 Pro Max'te de bu durum var. Keşke burada şey dedim. Özellikle Samsung'un sene başında S24 Ultra'da kullandığı o parlama önleyici ekran kısmı, mat ekran kısmı 16 Pro Max'te de olsaymış. Bu sefer ekran deneyimi çok daha iyi seviyeye gidebilirdi. Ama sadece en yüksek parlaklıkta değil, en düşük parlaklıkta da 16 Pro Max'in bir avantajı var. 1 nite kadar inebiliyor. Ben bunu nasıl fark ediyorum? Gece işte yatmadan telefonu kurcalarken, ki bunu da aslında önermem, uyku kaçırıcı bir etkidedir. Bununla oynarken iPhone 15 Pro Max'in en düşük parlaklığı bile bazen gözümü alıyordu ya da işte uykumu daha net açtığını hissediyordum. 16 Pro Max'te en kısık moduna getirdiğimde şeyi hissediyorsunuz. Yani ekranın artık gerçekten karanlık olduğunu fark ettirebiliyor. Bu da özellikle düşük ışıklı ortamlarda daha iyi bir şey sağladığını söylüyor ve parlaklık ayarında şöyle bir farklılık da var. Hatta biz de detayları çekerken yan yana video için koyduğumuzda her ikisini de aynı seviyeye getirdiğimizde aynı seviyede olmuyorlar. Çünkü 16 Pro Max'in o parlaklık ayarı yaptığınız kısmındaki en düşüğü 1, en yükseği 3000'e kadar çıkabilen HDR içeriklerde bir skalayken burada o daha dar olduğundan bir farklılık oluyor. Bu da aklınızda olsun. Koruma tarafında her ikisinde de tabii ki Corning tarafından üretilen ama Apple özel üretilen Ceramic Shield kaplama var.
Ama yine buradaki fark da 2023 model bir Ceramic Shield değil, yenilenmiş bir Ceramic Shield var. O da 2024 versiyonu olarak geçiyor. Yani farklı bir isimlendirme yok. Ama tabii ki ekran sağlamlığı noktasında daha da bir geliştirme var. Daha dayanıklı, çizilmelere, düşmelere karşı daha dayanıklı bir sistem olduğunu söyleyelim. Ama biz tabii ki ne olur ne olmaz bunu McDonald's'dan aldığımız ekran koruma ve kılıfla beraber kullanacağız. Sonuçta 100 bin liralık telefondan bahsediyoruz yani. Ona her zaman şart. Ama hani siz kendiniz korumayı, ekstradan bir şey takmayı sevmiyorsanız ki sevmeyenler de olabilir. Bu bağlamda buradaki iPhone 16 Pro Max'in ekranının daha sağlam olduğunu 15 Pro Max'e göre söylemiş olalım. İşlemci tarafı önemli bir artısı. Çünkü işlemci noktasında aslında bir gelişme var ama farklı bir yolda da bir gelişme var. Bir genel olarak açalım burayı. Biliyorsunuz 15 Pro Max'te A17 Pro işlemci var. 16 Pro Max'te A18 Pro işlemcimiz bulunuyor. A17 Pro 2 adet 3.78 GHz hızında çalışan performans çekirdekleri, 4 adet 2.11 GHz'e kadar çıkabilen düşük verimlilik ya da enerji verimliliği demek daha doğru çekirdeklerini barındırıyor. A18 Pro ise yine 6 çekirdekli yapıda ama performans çekirdekleri 4,05 GHz'e kadar çıkabiliyor. Düşük verimlilik ya da işte enerji verimliliği çekirdekleri de 2,42'ye kadar çıkabiliyor. Yani burada saat hızları noktasında da bir artış var. Bir de tabii ki her ikisi de 3 nanometre sürecinden geçiyor ama burada daha yeni bir versiyonda olduğunu söyleyelim. Hem ARM'ın daha yeni şeyleri kullanılıyor hem de biraz daha verimli çalışabilen yapıda ki grafik tarafında her ikisinde de yine 6 çekirdekli Apple GPU var ama Apple GPU iPhone 15 Pro Max'te 1398 MHz'e kadar çıkabilirken iPhone 16 Pro Max'te 1450 MHz'e kadar çıkabiliyor. Bir diğer yandan 8 GB RAM kullanıyorlar her ikisinde de ama örnek veriyorum iPhone 15 Pro Max LPDDR5 bellekler kullanıyor. Bu da 6400 MHz'e kadar neredeyse çıkabiliyor. Ama 16 Pro Max'te LPDDR5X bellekler var. 7500 MHz'e kadar çıkabiliyorlar. Bir de tabii ki bellek band genişliği noktasında da 16 Pro Max 15 Pro Max'in önünde. Bu da genel performansta tabii ki bize bir avantaj sağladığını da söylemek lazım. 256 512 1 TB zaten hani klasik ve Neural Engine tarafında da 35 TOPS gücünde her ikisinde de 16 çekirdekli bir Neural Engine yani NPU nöral işlem ünitesi bulunuyor. Bunlardan bahsettik. Şimdi bunların test kısmında bakalım. Ama burada unutulmaması gereken şeylerden biri iPhone 15 Pro Max 8-9 aydır benim ana cihazım olarak yoğun bir şekilde kullanılıyor ve iOS 18.1 Beta 6 çıkmıştı yanlış hatırlamıyorum. 7 çıktı. Beta 7'de test edildi. iPhone 16 Pro Max ise 18.01'de yani o gelen güncelleme ile beraber kullanılıyor. Bunda beta sürümleri olmadığını söyleyelim. Burada tabii ki birazcık farklılık olabilir. Sizin elinizdeki iPhone 15 Pro Max ile de Benim 16 Pro Max ile aldığım değerleri kıyaslayabiliriz. Şimdi Antutu ile başladığımızda ben iPhone 15 Pro Max ile 1.443.575 puan aldım. Bunun 379.286'sı işlemci, 506.810'u grafik, 213.741'i bellek, 343.738'i arayüz olarak aldı. 16 Pro Max 1.722.636 puan almayı başardı. İşlemcide 470.650 ile önemli bir, yani 100.000 bir fark atıyor. Bu önemli. Grafik biriminde 643.802. Burada da neredeyse 150.000 fark var. Bu da önemli. Bellek kısmında 240.690 hafif bir fark var. Bu da işte megahertz'in arttırılmış olmasıyla beraber. Arayüzde de 343.738 alan iPhone 15 Pro Max'e karşılık 367.494 var. Burada da işte beta ile ana sürüm arasındaki farklılıktan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Ama Antutu'nun testlerinde işlemcide bir gelişme var, grafikte daha iyi bir gelişme olduğunu görüyoruz. Çünkü burada özellikle A18 Pro yapı olarak o sadece megahertz'in arttırılması değil, termal düzenlemenin yapılması, daha verimli çalışabilmesiyle beraber o ısı noktasında da önemli avantajlar sağlayıp performansı ön plana çıkartabiliyor. Geekbench'e geldiğimizde işlemci testinde iPhone 15 Pro Max 2887 tekli çekirdek, 6934 çoklu çekirdek performansını bizlere sağlarken iPhone 16 Pro Max 3387 tekli, 8393 çoklu çekirdek performansını sağlamayı başarıyor. Yine biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Grafik tarafında 28.276 alan A17 Pro'ya karşı 32.798 puan alan A18 Pro bizleri karşılıyor. 3D Mark tarafında Steel Nomad Lite testini yaptığımızda iPhone 15 Pro Max 1370 puan 10,1 FPS, iPhone 16 Pro Max 1799 puan 13,3 FPS, yani ortalamada 3 FPS daha iyi bir değer sağlamayı başarıyor. Solar Bay testini yaptığımızda 6656 puan ve 25,3 FPS ortalama alan 15 Pro Max'e karşı burada da 8154 ve 31 FPS alan 16 Pro Max var. Burada artık neredeyse 6 FPS'e yakın bir farklılık olduğunu da görüyoruz. Yani aslında bize özellikle grafik tarafındaki performansta daha iyi şeyler oluşturabildiğini gösteriyor. Wildlife Extreme'e geldiğimizde 2944 puan ve 17,6 FPS alan 15 Pro Max'e karşılık 4612 puan ve 27,6 FPS alıyor. Yani aslında Wildlife Extreme bu Solar Bay ve Steel Nomad Lite testlerine göre daha bunların rahat rahat yapabildiği bir test olduğunu düşünürsek artık bu cihazların yapabildiği işte Full HD'deki biraz daha düşük sistem gereksinimleri olan oyunlarda daha iyi bir sonuç alabiliyor. Bu niye? Çünkü hem megahertz yüksek hem termal değerleri daha iyi olduğu için iPhone 16 Pro Max bu tarz grafik işlemelerde ve oyunlarda daha iyi sonuç verebildiğini bizlere göstermekte. GFX Benchmark'ın Metal üzerinden yaptığı testlere baktığımızda da Aztec Ruins'te 2623,51 frame üreten 15 Pro Max'e karşılık 3233,99 yani 3234 frame üreten 16 Pro Max'imiz var. Bunu 4K'da off screen'de yaptığımızda 1072,83 frame, diğer tarafta 1383,66 frame olduğunu görüyoruz. Yani 300 frame daha fazla üretebiliyor. En klasiği Car Chase yaptığımızda 3065,91 frame üreten 15 Pro Max'e karşılık 3234,69 frame üreten 16 Pro Max'imiz var. Bunu Full HD'de off screen yaptığımızda 4435,07 frame 15 Pro Max, 5747,98 frame üretiyor. Yine gördüğünüz gibi off screen'de bile Full HD'ye düştüğümüzde bir anda aradaki fark birazcık daha kendini belli ediyor. Ama tabii ki işin yapay zeka kısmında var. Yapay zeka tarafında da Geekbench AI'yı bir işlemci ile bir de Neural Engine ile beraber yaptım. İşlemci ile yaptığımda 15 Pro Max 3842, 6747 ve 5520 puan aldı. 16 Pro Max ise 4419, 7653, 6121 puan almayı başarıyor. Bunları Neural Engine ile beraber yaptığımızda ise 3885, 25109, 35249 puan alan A17 Pro'ya karşı 4488, 32273, 44263 puan alan bir A18 Pro'muz var. Yani burada da özellikle yine bellek bant genişliğinin artmasıyla beraber Neural Engine'de çok daha hızlı, çok daha çabuk çalışabildiğini bizlere gösteriyor. Bunlar sayısal değerlikle farklılıklar. Siz bunu işin oyun tarafında kullandığınızda ise Assassin's Creed'de olabilir, diğer oyunlarda da olabilir. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz aslında. Yani 15 Pro Max size ne sağlayabiliyorsa 16 Pro Max de bunu size sağlayabiliyor. Ama burada özellikle sürekli o üst seviye performansı koruma noktasında A16 Pro Max daha iyi hissettirdi bana. Nasıl? Örneğin 15 Pro Max ile ben oyun oynadığımda ve bu oyunu yarım saatin üzerine çıkardığımda ısıyı hissediyorum. Özellikle kılıfla kullanmıyorsam elimde gerçekten cihazın ısındığını, titanyum çerçevesinin net bir biçimde bana ısıyı hissettirdiğini fark ediyorum. Bu normal bir şey ama bir diğer yandan 16 Pro Max'te bunu yaptığımda 16 Pro Max'te ısınıyor. Ama ısıyı iyi bir şekilde dağıtması ve işlemcinin daha verimli olması sebebiyle ısıyı 15 Pro Max kadar sizin elinizde hissettirmiyor. Yani klasik bir telefondaki ısınma hissiyatı oluyor. Hatta bu GFX Bench'i yaptığımda biliyorsunuz o ardı ardına testleri yaparak bayağı bir test yapıyor. Zaten diğerlerinin sonuçlarını ekranda görmüşsünüzdür ben bahsederken. Burada şöyle bir fark oluyor. 15 Pro Max'i tuttuğumda o telefon ne kadar ısındı dedirtecek seviyede ısınırken 16 Pro Max'i tuttuğumda telefon ısınmış diyorum sadece.
Hani böyle bir söylem farkı da söyleyebilirim. Ama günlük kullanımda birçok şeyde fark var mı? Yok, açıkçası yok. Yani bu ciddi bir değişiklik değil aslında. Ama tabii ki ilerleyen dönemlerde farklı oyunlarda bir performans farkını net görür müyüz? Belki de, ama şu an için bir fark yok. 15 Pro Max ısıyı birazcık daha kendisi belli ediyor demekle yetinebiliriz. Ama tabii ki işin önemli farklılıklarından biri de kamera tarafı. Niye? Çünkü 1. 15 Pro Max'te 48 megapiksellik ana kameramız var. F1.8 diyafram açıklığı sunuyor. 24 mm'ye eşdeğer dual piksel otofokus teknolojisi var. Sensör kaydırma OIS teknolojisi burada mevcut. 12 megapiksellik f2.8 diyafram açıklığı sunan 120 mm'ye eşdeğer yine dual piksel otofokus teknolojisi bulunan sensör shift destekli bir telefoto lensimiz var. 5x optik zoom yapıyor. Bir diğer yandan da 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığı sunan 13 mm'ye eşdeğer dual piksel otofokusu olan bir geniş açı lensimiz var. 16 Pro Max'e geçtiğimizde yine 48 megapiksellik f1.8 diyafram açıklığı sunan 24 mm'lik dual piksel otofokus destekli sensör kaydırmanın yeni versiyonu olan bir arkadaşımız var burada. Baktığınızda değerler aynı. Ama şöyle bir farklılık var. iPhone 16 Pro Max'in ana sensörü quad Bayer bir sensör. Yani klasik RGB bir sensör değil, bunu dörtlü olarak yapıyor ve keskinlik ve renkte daha iyi sonuçlar verebildiğini bizlere söylüyor. Aynı zamanda ana kamerayla 2x optik zoom yapabilme kabiliyetimiz de var. Yani siz 48 megapiksellik kamerayla ana kameraya geçtiğinizde işte 2x optik zoom yapar ve bunu 12 megapiksel olarak varsayılandan çıktı alırsanız o 48 megapiksellik çekilmiş görselin içerisinden tam ortasından alan 12 megapiksellik bir optik yakınlaştırma olayı oluyor. Bu aklınızda olsun. Bir diğer yandan tele lensimiz 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.8 diyafram açıklığı sunan 120 mm'lik dual piksel otofokus bulunan sensör shift OIS olan ve 5x optik zoom yapabildiğiniz sensör. Bu aynı sensör. Ama geniş açıya geçtiğimizde burada artık yine 48'e çıkıyoruz. F2.2 diyafram açıklığı sunan 13 mm'lik makroda da iddialı çekimler yapabildiğini söyleyen bir sensör. Yani yan yana koyduğumuzda burada 48 12 12 var. Burada da 48 12 12 var ama quad Bayer sensöre geçiyor ve 48 48 12'ye geçtiği için de bir 48'lik telelensimiz, daha doğrusu geniş açımız oluyor. Bu da özellikle geniş açının daha iyi bir performans sergilemesini bizlere sağlıyor. Çünkü daha geniş alanda daha yoğun pikseller olduğu için 48 ile daha net görebiliyoruz bu noktada. Ön kameramız her ikisinde de 12 megapiksel f1.9 23 mm otofokusu olan bir kamera. Ama şöyle bir durum var. Şimdi A18 Pro ve A17 Pro arasında zaten bir performans farkı var. Bir de özel bir Media Engine de geldiği için A18 Pro'da burada hem görüntü oluşturma, video kabiliyeti vesaire artmış durumda. Yani Şimdi burada değişik sensörler olduğundan bahsetmiştim ya. Birebir bile aynı sensör olsa teknik olarak işlemcinin güncellenmesi ve bir diğer yandan oraya özellikle bir medya bölümünün ISP dediğimiz bölümün barındırılmasıyla beraber işleme hem daha hızlı hem de daha iyi olmasını bekleriz. Ve böyle de bir durum kısmen var. Aynı fotoğrafları çektiğimde örnekleri görürsünüz. Bazı noktalarda 15 Pro Max çok daha iyi sonuç almış ki bu arada şey yaptım. Her ikisinde de benzer ayarlamaları yaptım. Standart moddalar, hani o renk seçimlerinde işte diğer o maviye kaçan, sarıya kaçan falan filan şeyler yok. Hepsi standartta ve birebir aynı şekilde çekimleri yaparak işte F değerlerini benzer tutmaya çalışarak vesaire çekimler yaptığımda birbirine çok yakın. Büyük bir fark yok. Gece çekimlerinde birçok noktada 16 Pro Max evet birazcık daha iyi gibi. Bence hala her ikisinin ön kamerası kötü. Ama bir gelişme var mı? Çok fazla yok. Yani burada baktığımızda o değişikliği fazlasıyla hissettirmiyor gibi. Ama bu kendi kamera arayüzünde yaptığınızda. Gidip Blackmagic Cam, Final Cut Pro'nun, daha doğrusu Final Cut'ın kamera uygulamasını kullanır. Gerçek bir SLR kamera kullanır gibi siz bütün her şeyi manuel ayarlarsanız daha iyi çıktı alabilmeniz burada ihtimali yüksek. Çünkü kameralar daha iyi, işlemci arkada bunu daha iyi yapabilen durumda. Ama birebir şekilde bas çek yaptığımız şeylerde aynı durumda bırakırsanız çok benzer sonuçları verebiliyor. Ama tabii ki genellikle 16 Pro Max'in daha iyi sonuçlarda çıkarabildiğini söyleyelim ki video tarafında 15 Pro Max 4K 60 FPS Full HD 240 FPS çekerken burada 4K 120 FPS geldi bildiğiniz gibi. Özellikle ağır çekime geçtiğinizde direkt 4K 120 çekebiliyorsunuz. Bu gece gündüz fark etmeksizin iyi olabiliyor. Benim gece çektiğim videolardan birinde tarama yaptığını gördünüz. O da artık şehrin ışıkları yukarıdan çektiğimde 120 FPS'lik şeyde demek ki o hem ağır çekim yapmak isterken ışıkların LED ışık olduğundan dolayı taramaları hissettirilebiliyor. Ama gram vesaire derdi de çok fazla olmadığını benim gözümden söyleyebilirim. Ki diğer geliştirilmiş video kapasitesinde 15 Pro Max ile 10 bit HDR çekebiliyorsunuz. 60 FPS Dolby Vision HDR çekebiliyorsunuz. ProRes kayıt alabiliyorsunuz. 4K 30 FPS sinematik mod çekebiliyorsunuz. Bu uzamsal spatial dediğimiz 3D video çekebiliyorsunuz ve stereo ses alabiliyor. 16 Pro Max aynı özellikleri hemen hemen bizlere sağlarken Spatial Video'da birazcık daha iyi ve stereo sesi ses mixiyle bizlere sağlayabiliyor. Ses mixi de özellikle siz video çektikten sonra sesin biraz daha işte konuşmaya yakın, etrafı alabildiği vesaire gibi böyle çok farklı ayarlamalar, aslında bir sesçi gibi sonradan ses düzenlemesi yapabildiğiniz bir sistemde kayıt alma imkanı bulunduğunu sizlere söyleyelim. Bir de dediğim gibi 4K 120 FPS gibi bir avantaj geliyor. Ön tarafta da 4K 60 FPS ve Full HD 120 FPS destekleri devam ediyor. Çünkü zaten kamera aynı. Hani sensörde bir değişiklik olmadığı için ekstra bir durum burada olmadığını da söyleyelim. Ama yan yana fotoğrafları koyup vesaire baktığımızda yani dediğim gibi 16 Pro Max daha iyi çekiyor diyebiliriz. Evet ama çok da büyük değil açıkçası. Bu açıdan da büyük bir farklılık ben kendi içimde görmüyorum. Ses tarafında zaten stereo olduklarını söyledim. Ses şiddetleri bence Aynı seviyede, burada büyük bir geliştirme yapılmamış. Ama bağlantı kanadında var. Bağlantıda normalde iPhone 15 Pro Max Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, NFC ve Tip C bağlantısı USB 3.2 Gen 2 arayüzüne sahipken ki kutu içeriğinden çıkan da bu olmuyor. iPhone 16 Pro Max'te Wi-Fi 7 geldi. Bluetooth 5.3 devam ediyor. NFC ve USB 3.2 Gen 2 bağlantısı devam ederken kutu içeriğinden çıkan kablo da USB 3.2 Gen 2 değil. Sizin ayrıca bu kabloyu alıp 10 gigabit veri aktarabilmeniz sağlanıyor. Yine tabii ki o Dolby Vision HDR vesaire 10 bit HDR'ı yüksek kalitede 4K'da falan filan çekmek istediğinizde ayrı bir SSD'ye görüntü aktarmanız gerekiyor ve burada 3.2 Gen 2 kablosunu kullanarak yapmanız gerektiğini söyleyelim. Batarya tarafında 4441 mAh bataryaya sahip olan iPhone 15'e karşı 4685 mAh'lik bir iPhone 16 Pro Max var ve ben 15 Pro Max'in batarya kısmından oldukça memnunum. 16 Pro Max bunu daha da ileriye taşımış. Yani net bir biçimde burada farkı hissediyorsunuz mesela 16 Pro Max'in daha uzun süre gittiğini ve bir diğer yandan şarj noktasında ikisi de 30 Watt'a kadar destekliyor. Özellikle yüksek watt bir şarj kullanırsanız bunu yine McDodo'dan vesaire temin edebilirsiniz. Ama bazı insanlar işte 45 watt gelmemiş miydi falan diyorlar. Hayır, o söylenti. Bir diğer yandan burada MagSafe hızımız 15 Watt'tan 25 Watt'a çıkmış durumda. Yani neredeyse artık kablolu gibi kablosuz şarj da edebiliyorsunuz 16 Pro Max'i. Ama 25 Watt destekli bir MagSafe satın almanız gerekiyor. Yani 15 Pro Max zamanında aldığınız MagSafe ile bunu şarj ederseniz 15 olur. O da aklınızda olsun. 4.5 Watt'lık tersine şarj desteği devam ediyor. Qi ile beraber de 7 ya da 7.5 Watt'la şarj edebilirsiniz ama batarya tabii ki kullanımı noktasında burada 16 Pro Max'te ekran büyümesine rağmen 15 Pro Max'ten daha fazla dayanım bizlere sağlıyor. Ama genel bakımında baktığımızda şu asıl farklılığa da gelelim, kamera denetimine. Kamera denetimi tuşu tamamıyla benim gözümdeki ayrı video da çektim zaten. Yani bir farklılık olsun diye eklenmiş. Hatta ben bunu şeye benzetiyorum. Apple Watch'ta böyle büyük değişiklikler yokken o crown dediğimiz yandaki koruma kolu diyebilirsiniz, tuşu diyebilirsiniz. Üzerine kırmızı nokta koyup yeni olduğunu göstermek istemişlerdi ya. Burada da uzaktan baktığınızda o boy farkı fark edilmediği için bu cihazın yeni olduğunu gösterecek bir şey lazım sadece renk dışında diyerek bunu koymuşlar. Bir de tabii ki asıl farklılıklardan biri olan Apple Intelligence'a bence yönelmiş orada. Çünkü kamera denetiminde evet o arayüze basıp işte kaydırıyorsun, oradan zoom yapabiliyorsun, pozlama gibi menülere geçebiliyorsun ama yani şöyle tutup böyle kaydırmam lazım. Ben böyle tutup ekrandan zaten hızlıca kaydırabileceksem onun bir mantığı yok. O yüzden hani bu yapılmak için yapılmış. Hatta satın aldığımız yani McDo'da olmayan bir kılıfı buraya takıp baktığımda kılıfın buradaki o boşluk yapınca şu Ekrana yakın olan şeyi böyle elinizde sallanıyor. Çünkü orada çok ince bir plastik kalıyor. Ya bu sert olsa da orada boşluklu olduğu için eliniz oraya gidiyor. Böyle bir garip durum var. Ve bence konumlandırması da yanlış. Yani bence aşağıya anten çizgisine yakın olmalıydı. Tabii ki buradaki bataryanın işte board dediğimiz anakartın konumlandırılması da şeyi var ama bunu yakın yapsalardı o zaman en azından şöyle tutup kaydırma işlemini rahat yapardık. Burada böyle bence mantıklı olmuyor. Bazı insanlar diyor alışınca evet kullanmaya başlıyorsunuz ama bence alışılacak bir durum olmadığını da söyleyeyim. Bu yüzden hani ben sevemedim, kullanmadım da pek. O yüzden hani ben fotoğraf çektiğimde de yine bunları kıyaslarken de bunun incelemesini yaparken de nasıl fotoğraf video diye çektiğim şeylerde de hep öndeki ekranla zoom'umu yaptım. Yani yandan hiç sevemedim. Onu da söylemiş olayım. O yüzden bu hali benim gözümde daha güzel. Peki gelelim hangisini alalım ya da 15 Pro Max'ten 16 Pro Max'e geçilir mi gibi genel soruların cevabını vermeye. Aslında cevap belli bence anlatımımdan. Büyük bir değişiklik olmadığı için zaten hiçbir cihazın bir önceki neslinden bir yenisine geçmenin benim gözümde bir mantığı yok. Çünkü size 3-4 sene 5 sene falan filan geçebilecek cihazlar ama bir diğer yandan bu cihaza işte Apple Intelligence geldi değil mi? Yani bütün seriye geldi. İşte kamera kontrol tuşu geldi. Ekran büyüdü. Bir 48 megapiksele çıkış var. İşte A18 Pro'nun daha güçlü olmasının gibi şeyleri var. Ama bununla ne yapabiliyorsam bu arkadaşla zaten yapabiliyorum. Yani 4K 120 FPS çekemiyorum sadece. Onu da en azından benim kullanıcı olarak çekmemi gerektiren bir durum yok. Çünkü çekecek olursak hani hadi YouTube'a içerik üretiyoruz bilmem ne. Zaten mis gibi FX3'ümüz var yani. Gider onunla çekerim. iPhone'la çekecek değilim. 4K 120 FPS'tir bilmem nedir vesaire başka bir şey çekmek istediğimde yani bir profesyonel kamerayla çekerim onu. Bu açıdan bizim 4K 120 FPS'lik pek bir şeyimiz yok. Zaten iOS 18.1'i kullanıyorum. Apple Intelligence'ı İngilizce olduğu için kullanabiliyorum. Tamam, bunda olacak her şey var. O açıdan hani o aradaki performans farkını hissettirecek de bir şey yapmayacağım. O yüzden kesinlikle mantıklı. Hatta hani yeni telefon alacağım, 15 Pro Max mi alsam 16 Pro Max mi alsam diyenler için de burada hani hadi almışken bari yenisini alın denecek en ufak bir şey göremiyorum. Çünkü zaten büyük ekranlı cihazdan bahsediyoruz. Hani sallıyorum iPhone 16'nın da boyu birazcık büyümüş olsa ve ya bu iyi niyetli olmuş olsa örnek veriyorum. Diyeceğim ki evet daha büyük ekran var orada, onu tercih edebilirsiniz büyük ekran sevenler için falan gibi düşünülebilir. Ama burada zaten büyük ekran var. Bu kadar büyütmeye hani gerek yok demeyeceğim. Tabii ki tercih meselesidir ama zaten o fark burada o kadar büyük bir şey yaratmadığı için de. O yüzden şu anda 16 Pro Max almayı düşünenler ama 15 serisi değil de 14, 13'lerden birini kullananlar 16 yerine 15'e geçebilir. Ya da bence bir sene daha bekleyip 17'ye geçiş çok daha mantıklı olabilir. Çünkü en azından arada 2 sene bir fark olunca belki elle tutulur bir şeyler daha dikkat çekici olur. İşte yapay zeka geliştirmeleriyle, kamera geliştirmeleriyle farklı bir açıdan bir gelişme görebiliriz. Belki de tasarım değişir. O zaman belki onun tasarımını sevmezseniz 16 Pro Max Tercih ederseniz gibi bir durum olacaktır. Ama burada ciddi bir sıçrama, aa ne kadar güzel yapmışlar, evet almışken bunu almaya değecek bir fark görmediğimi de söylemek istiyorum sizlere. Bu konuda tabii ki tercih sizin. Siz olsanız hangisini tercih ederseniz ya da aranızda 15 Pro Max kullanıp 16 Pro Max'e geçen ve ben bu nedenle geçtim, iyi ki de geçtim diyenler varsa yorumlar bölümüne yazsın. Belki benim fark etmediğim bir şeyi fark etmişlerdir ve aa derim, evet arkadaşlar haklı, o yüzden bu düşünceyle beraber geçilebilir vesaire gibi. Çünkü Türkiye'de şey de yok. Hani Avrupa'da ve Amerika'da olsaydık o zaman belki geçme noktasında ya bence gerek yok demeyebilirdim. O da nasıl? 15 Pro Max'i oraya verirdiniz. Üzerine işte 100-200 dolar ekler, buna geçerdiniz. Hani bir trade sistemi olurdu Apple'ın içinde, orada var. O zaman belki. Ama şu anda Türkiye'de böyle bir sistem olmadığı için ve telefon 100 bin liralık bir telefon olduğu için durumlar değişiyor. O yüzden ben 15 Pro Max'ten fazlasıyla memnunum. İlk başta çıktığında kullanmak için tabii ki merak etmiştim. Kullandığımda ha bir şey yokmuş dedim. Bunu da söylemiş olayım. Ama sizlerin ekstradan sormak istediği, söylemek istediği bir şeyler varsa bunu da yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın diyelim. Ekstradan öğrenmek istediğiniz ya da ya şöyle de bir video çeker misin dediğiniz şeyler varsa da onu da yorumlar bölümüne bekliyorum. 16 Pro Max'i diğer Android'lerle de zaten kıyaslayacağız. İstediğiniz bir kıyaslama varsa onu da yazabilirsiniz. Bu videolar geldiğinde haberdar olmak için eğer abone değilseniz abone olabilir. Aboneyseniz videolar geldiğinde de haberdar olmak için aşağıdaki çana tıklayıp onu tümü derseniz bu sefer bütün videolarda haberdar olabilirsiniz diyelim. Instagram'da da gelen yenilikleriyle alakalı içerikler paylaşıyoruz. Bizi sosyal medyadan da takip edebileceğinizi sizlere söylemiş olalım. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir kıyaslamada görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.